Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Resident Evil Village'da yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Kaldığımız yerden şimdi huzurlarınızda hikayeye devam ediyor olacağız. İlk bölümde hiç beklemediğimiz olaylar yaşamış, şaşkınlık ve yeri geldi korkuyla oldukça keyifli bir güzel bir şekilde başladı seri. Başlamıştık hatırlarsanız. Şimdi köyün içerisinde Ethan Winters'ı araştırmaya ilerlemeye devam. Bakalım daha neler bekliyor bizi. Efendim başlamadan önce de ben genellikle videolarımı gece saatlerinde çekiyorum. Özellikle işte Ramazan döneminde de sahurdan önce çekiyorum. Sonra sahurumu yapıyorum vesaire. Bunu bilen sevgili Mr. No Dardanel gurme bana böyle sandviçler yollamış. Metem sen hatta spor yapıyorsun, çok abartma yediklerini, sandviçle hani yanına içeceğin içeceğinle idare et demişler. Hocam ben şimdi burada somon füme yollanılan bu paketten bir kırtalacağım müsaadenizle. Yani sahurlara sponsor bağladık. Şuradan bir kırtalayım. Hem benim midem dolsun hem markanın gönlü olsun. Hemen şuradan ben bir üzerinize afiyet. Hiç yaptığım şey değildir normalde ama bir kırtalacağım. Bir de tadını söyleyeceğim bakın nasılmış. Ulan somon füme. Ben ilk defa yedim bu arada bunu. Harbi bayağı somon tadı var ha. Helal olsun. Peki. Yani içinde somon olduğundan büyük ihtimalle. <laughs> Çok çok teşekkür ederim. Şimdi onu bir kenara koydum. Birazdan sütümü koyacağım. Suyumu koyacağım. Bundan bir değil iki tane yerim ama. İki tane gömerek sahurumu yapacağım. Ama öncesinde sahura kadar vaktim var ve Resident Evil'a devam efendim. Haydi. Şimdi başlamadan lütfen alttan videoyu beğendiğiniz takdirde beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın efendim. Ulan burada kurt. Kurt! Nereye gittin lan it? Kurt vardı ya. Kimyasal bulduk. Peki. Buradan bitki geldi. Abi mermi yok mu ya? Şimdi diğer oyunda da olduğu gibi burada da belli başlı kimyasal ve bitkileri birleştirerek can yapabiliyoruz. Evet, şu anda ilk bitkiyle kimyasalı birleştirdik ve ne yaptık? Kendimize bir adet ilk yardım malzemesi yaptık. Güzel. Burada bir şey yok. Şu evin içinde bir şey kaldı mı acaba ya?
Aa, yürüyen merdiven zannettim lan onu ilk baktığımda. <laughs> Şey, değirmenmiş. Köyde de yürüyen merdivenle alaka değil mi? Şuradan devam o zaman. Aa, bolt cutter işte, tamam. Arkada da bir tane girmeyin denilen bir kapı vardı ya. Do not enter yazıyordu. Eşek kadar. Girmeyin diyordu ama girsem mi acaba? Yavaş. Abi ben sonra geleyim. Şey yapalım biz. Ben sonra çocuklarla uğrayayım ya. Ben sonra uğrayayım çocuklarla uğrayayım ben. Ha, oraya dönemiyoruz ki şu anda. Peki şu nehir yolundan. İlk bölümde hatırladınız değil mi? Girmeyin yazıyor. Girilmez yazıyordu. Aa bak, buradan da geçmemize izin vermiyor. Bakayım. Aynen. Yok, illa buradan gideceğiz biz. Şurada ne var? Böyle etrafa biliyorsunuz Resident Evil oynarken etrafa olabildiğince bakacaksınız ki hani mermi çıkar. Efendime söyleyeyim bitki çıkar, kimyasal çıkar. Düşmanın orasına burasına zarar verecek ibici bir bir madde çıkar. Çıkar da çıkar yani. Kutu sandım. Şu gözlüğümü çıkarayım. Yansıma yapıyor. Hiçbir şey yok. Gelince bozuldu. Benim gelmemi bekliyormuş eşşoğlu eşek. Lan. Kan mı adadınız eve? Şey mi? Kurbanlık adak mı? Yeni eşya aldıysanız falan. Ananı avradını ne oluyor la? <laughs> Çok uzun zorlu bir süreç olacak bu benim için ya bu seri. Ananı avradını Allah belanı versin. Hoş. Onun bunu çocuğu. Gidek gidek gel gidek. Anam. Lan ne oluyor?
Surrounded. Damn it.
Etrafım sarıldı, lanet olsun.
Lan yardım edin kardeşler. Yok mu kimse? Ananı avradın koş. Sokturtma şimdi kurtunuzdan. Lan koş. Elime bir dezenfektan dökeyim. Korona var yeğenim, gelmeyin. Ana. Kafanı parçalarım seni. Oy.
Is it over?
Ne oldu, bitti mi? Alo? Santral? Merhaba.
There are any survivors out there, come to Louisa's house near the field.
Eğer orada dışarıda hayatta kalan birisi varsa benim Louisa'nın evine gelin. Tarlanın yakınındaki.
Survivors?
Hayatta kalan mı? Ben varım lan. Ben varım, hayattayım ben. 160'da altınım var, param var ha. Kapıyı yarmış eşşoğlu eşek. Atmaca gibi bekliyor orada bak. Gördünüz mü? Tepede bekliyordu Deus. Bak bak bak. Atmaca gibi bekliyor eşşoğlu eşek. Hayda, onlar köşeleri kapatmışlar abi. La. Dayı bir arkaya bak, keko gibi de duruyor orada ya. Allah Allah.
Burası bize eve göre gitti. Ben oraya gitmek istemiyorum. Bunlar bana dalacak gibi hissediyorum ben ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alnına korun vallahi. Ha, dikkat mi çektik? Ne diyorsun lan? Run abi.
Damn it.
Hadi. Barut buldum. Bu ne? Sen ne diyorsun lan? Come on. Oğlum bunun çocuklar koku da alıyor tabi. Ananı avradın koş.
There's no end to them.
Oğlum bunların bir sonu yok mu? Allah! Lan belanızı lan. Pompalı çok çabuk bitti ama ya. Dur dur dur, pompalı mermisi var, dur. Allah'ım. Hoş bakım lan. Ha gayret lan. Atmayın lan. Abi bir dakika ama. Barut ver. Bir saniye, nerede barut? İki barut. İki barut bir araya gelmemeli miydik ya? Ağzını kırarım senin. Hadi. Isırma. Hoş. Hadi bakayım. Yiğitim koş yiğidim. Anam. Kırt aldı. Ne oğlum bunun çocuğu senin? Oğlum o kim?
Anam bacılar. Abi mahallenin abileri çok abartı ya çıktı ama. Bir dakika ya, can hiç yapamıyoruz mu? Amandır. Aman durun abi, durun. <laughs> Aman diyeyim lan. Aha. Ne demek kapı kilitli lan? Kapıyı niye kilitlediniz ya? Anam, aba. Aba. Vurman lan. Oğlum kurtlar ordusu geldi, ne oluyor? Anam Allah. Ağzını kırarım. Ağzını kırarım. Maşallah. Sucuk yemişsin. Anam anam anam. Tabii canım, parmak hiç önemli değil. Sen ona acı. Tabii onun acısı geçmez. Parmak geçer. Parmağı da kopardılar geçen bölüm. Hayır bizim parmağımız da gitti. Ana bak. Allah'tan yüzük kaldı ya. Yüzüğü yemediler Allah'tan. Eşşoğlu eşekler.
Teyze!
Wait, wait.
Bekle! Teyze gel bir dua et lan. Nereye gidiyorsun? Not liking this. Vampir değil, onu anladık canım. Allah aşkına. Bir şey diyeceğim, bir etrafı araştırak, bir şey çıkar. Kristal kafatası. Acımadılar ya. Yani yokmuş gibi saldırdılar. Helal olsun ya. Ethan, kurtulmayacak mı senin kafan artık oğlum beladan? Ha? Senin başın beladan kurtulmaz mı be kuzum be? Şimdi buradan bir topuk attım ben. Ha tabi burayı ben ellerimle kapattığım için. Değil mi? Zaten oralara baktık hep ya. 10 numara oyun yapmışsınız gene ya. Adiler. Yine 10 numara oyun yapmışsınız. Bir buraya giremedim galiba. Dur bakayım. Ha burayı da engellemişim bak. Doğru. Yani hayatta kalmak için elimden geleni yapmışım ya. Çabalamışım yani. Çabalamışım. Teyzem.
In life and in death, we give glory.
Yaşamda ve ölümde. Her şey.
Hello?
Ne? Merhaba.
You shouldn't be out here. It's not safe.
Burada olmamalısın. Burası güven değil.
What the hell? Hey, can you hear me?
Hey, beni duyuyor musun?
Oh, it's you, the child's father.
Bu sensin. Çocuğun babasısın.
Child? Hey, wait.
Çocuk mu?
Do you mean Rose?
Hey bir dakika.
Is she here?
Rose'dan mı bahsediyorsun?
<laughs> Rose!
O burada mı?
Rose!
Rose, Rose. Evet, evet, evet.
She is in great danger.
O büyük tehlike altında.
Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
What are you talking about?
Anne Miranda onu köye getirdiğinden beri buraya karanlıklar çöktü.
The monsters?
Neden bahsediyorsun? Yaratıklardan mı yani?
The castle bell heralds danger. They're coming! <laughs>
No. Wait. Where's Rose?
Bekle, kim geliyor? Hangi yaratıklar geliyor?
Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all.
Mother Miranda da kim? Anne Miranda kim?
They're coming again!
Çanlar bizim için çalıyor.
<laughs>
Yine geliyorlar.
Rose is here?
Rose burada mı? Teyze iptal ha, bendeyim. Teyze nanay. Efendim burası bölüm sonu. Tam bu noktadan devam edeceğiz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Acil bir durum çıktı. Hemen bir anneme dönüş yapmam lazım. Sürekli video kesilsin istemedim. Bir sonraki bölüm daha uzun ve hemencecik geliyor olacak. Kusura bakmayın ama Resident Evil şahane devam ediyor.